Herkese günaydınlar. Mersin'in Erdemli ilçesinin Avgadı Yaylası'ndayız. Ramazan kardeşimin malikanesindeyiz. Kahvaltı yapacağız. Yeni ismiyle Aydınlar Yaylası burası. Buranın meşhur böyle tava ekmeği vardır. Şöyle çıtırtısını duyabiliyorsunuz. Fırından daha yeni çıktı, sıcacık. Buranın ayvasından reçelimiz, patatesi yine bu yaylada yetişen bir patates. Domates, biber yine bu yaylada yetişen. Yine burada görmüş olduğunuz patlıcan salatamız var. O da bu yine yaylanın. Bu da yine yaylanın tavuklarının yumurtası. Bu kadar çeneye yeter diyoruz. Cevizlerimiz de var. Siz şöyle bahçeyi seyredin. Ben kahvaltıma başlayayım böyle.